Nasıl yani? Nasıl ya? Nasıl?
Bilmiyorum. Öğreneceğim.
Yusuf!
Şimdi ayıkla bakalım pirincin taşını Havva Hanım.
Emin misiniz? Tahliller falan karışmış olmasın sakın.
Hamiyet Hanım, bu ihtimale karşı bütün raporları bizzat kendim inceledim. Anlıyorum sizin için inanması güç bir durum. Ancak çok üzgünüm.
Aklım hafsalam almıyor doktor bey.
Böyle bir gerçeği bilip sizinle paylaşmamak olmazdı. Ben müsaadenizi isteyeyim artık.
Tabii. Çok teşekkür ederim Ramazan Bey. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Rica ederim. Gerekli olması halinde yaptığımız kan tahlillerini size verebilirim. Şimdilik iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yusuf, ben inanmıyorum. Kim yapsın, neden yapsın böyle bir şeyi? Bir karışıklık olmuştur belki.
Ne karışıklığı ya? Versene şunu. Şu ikisinin arasındaki farka bak. Islak imza bile yok. Allah kahretsin. Aslı, şu Rüzgar'ın DNA testini yapan şirketi ara. Şirketin yetkilisini ara işte. Raporun aslını göndersinler bana mail olarak. Çok acil bekliyorum.
Yusuf. Rüzgar'ın doktoru buradaydı. Neler söyledi bir bilsen. Bu Gülsüm'ün kan grubu konusunda şüpheleri varmış. Yusuf, Rüzgar benim torunum olmayabilirmiş.
Haberim var anne.
Sözüm söz, borcum borç oğlum. Ben gece gece bu kadar parayı nereden bulup çıkartayım? Hem ben de bu para ne gezer? Olsaydı senden niye borç alayım değil mi? Ama bak, borcumu taksit taksit ödeyeceğim. Merak etme sen.
Sen hepimizden zengin sayılırsın Remzi Baba. Ne de olsa koskoca Hancıoğlu'nun dünürüsün ya.
Ha, doğru söylüyorsun. Öyle yazılmış. Ne yapalım? Ama ben parada pulda değilim. Yeminle. Benim tek düşüncem Havva kızımın mutluluğu.
Mutlulukmuş. Bana moral okuma lan! Kaç kıratlık adamsın lan sen ha? Kaç kıratlık adamsın?
Fırat.
Havva'nın takısını bozdurmuşsun ya. Yusuf'un hediyesini. Onu diyorum.
Ha, onu diyorsun da sen öyle anlamadan dinlemeden üstüme geliyorsun. Ben senin baban sayılırım oğlum, ayıp oluyor ya.
Başlatma lan ayıbına.
Benimle ilgisi yok. Havva istedi. Ben bunu takmam. Git götür değiştir dedi.
Lan yeter, hikaye anlatma bana ya, hikaye anlatma. Havva o takıyı bana olan borcunu ödeyesin diye verdi sana. Susup oturayım bu dava kapansın diye. Ama sen de dayanamadın, hiç ettin değil mi parayı ha?
Tövbe tövbe. Ben hırsız mıyım oğlum? Hem de kendi kızımın malına karşı. Bak. Bak. Cebimdeki bütün para bu. Al. Al. Hepsi senin olsun.
Havva'nın haberi var mı lan bundan? Lan Havva'nın haberi var mı bundan dedim.
Abla.
Yusuf Bey beni çağırıyor.
Nereden bildin abla?
İçime doğdu.
Ay. Ay kim ne istiyor bizden? Kim yapar bu kötülüğü bize? Allah'ım sen yardım et ne olur.
Anneciğim sakin olun.
Daha gelmedi mi oğlum?
Gelmedi baba.
Bu nasıl iş abi? Bu raporların hangisi doğru?
Ne bileyim ben.
Nasıl olsa birazdan anlayacağız baba. Ben bunu kimin yaptığıyla daha çok ilgileniyorum. Sonuçta bildiğim kadarıyla düşmanımız yok. Aklıma tek bir seçenek geliyor. O da Gülsüm'ün ailesi. Sonuçta Hancıoğlu olmayı herkes ister.
Geldi.
Oğlum, Allah aşkına söyle. Emin Rüzgar torunum değil mi?
Yusuf.
Değil anne, raporu değiştirmişler.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Kim yapar bunu ya? Kim yapar? Niçin yapar Allah aşkına?
Kim yaptı bilmiyorum ama nasılsa öğreneceğiz. O zaman bakacağız. Abla. Kızlara haber ver de bir konuşayım ben.
Tamam beyim.
Ulan ben ne soruyorum, sen ne anlatıyorsun ya?
Beni de sersem ettin ama. Başımda zebellah gibi bozdurmadım demiyorum ki, bozdurdum. Ama parayı Havva'ya verdim. Artık o kime verdi, ne yaptı, o onun hesabı, ben bilemem.
Hadi oradan be.
Hani beğenmemişti? He? Hani değiştiresin diye vermişti? Lan bir sağa kıvırıyorsun, bir sola kıvırıyorsun.
Ne kıvırması, dansözler kıvırır. Sen yanlış anlıyorsun oğlum.
Ben anlayacağımı anladım Remzi Efendi. Sana 2 hafta mühlet. Ya adam gibi paramı getirirsin ya da Havva parayı hiç ettiğini, Yusuf da nişan parasının benim cebimden çıktığını öğrenir. Anladın mı?
Gelmene o kadar çok sevindim ki Selma. Nereden bildin dershanede olduğumu?
Konağa uğradım. Pınar söyledi.